Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Mükemmel bir atlayış.
Birisi Öykü'nün annesi olacak. Çok tatlış birisi ve tahmin edin kim? Zeynep! Ya hayır, hayır, hayır.
Benden hiç anne olmayacak.
Nazar. Nazar diyelim biz buna. Gelir gelmez ayağını çarptı. Bunu buradan sanırım kaldırmam gerekiyor. Her gelen bir tuzak gibi, nasıl Özgür bana tuzak kuruyor evinde. Bu da misafirlerime bir tuzak arkadaşlar. Her gelen çarpıyor. İyisin değil mi?
Ben bile.
İyi miyim?
Bugün çünkü anne olacaksın yani. Böyle bir sağlığın yerinde olması lazım.
Çok zor. Çok zor bir şey.
Öykü de zaten zor bir çocuk. Dünyanın en yaramaz çocuğu bile diyebiliriz.
Yalan söyleme.
Ve bugün Zeynep oruç arkadaşlar. Ramazan Ramazan. Dayanabilecek misin? Peşinde koşturur, neler neler yapar.
Vallahi Öykü beni zorlamaz bence.
Öykü, bu arada aşırı iyi anlaştılar arkadaşlar.
Öykü, zorlayacak mısın beni?
<laughs> Hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın.
Bakalım göreceğiz artık. Ben bırakıyorum sana. Bu saatten sonra annesi sensin.
Hadi gel gidelim.
Kırmızı balık.
Bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı balık oynayacağız.
Direkt oyunla başladı. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten en sevdiğim videolar biliyor musunuz? Başka kim annesi olsa gel böyle arada bir Öykü'nün annesi ol, ben rahat rahat takılayım.
Ben gelip arada bakarım. Sen Öykü'yü bırak bana.
Öyküşüm, ne oynamak istiyorsun?
<laughs> Ay bunun şarkısı da varmış. Biz küçükken Öykü bunun şarkısı vardı biliyor musun? Aynısından ben de oynuyordum. Öykü böyle oynanmaz.
Ne diyeyim?
Öykü böyle oynanmaz.
Arkadaşlar nasılsın aşkım?
<laughs> İyiyim.
Nasılmış? Böyle hızlı başladınız. Öykü direkt bir yordu. O zaman ben hazırlanabilir miyim?
Tabii ki aşkım. Sen bugün ikinci çocuğum ol bugün.
Oo, evet.
<laughs>
Ben de gideyim süsleneyim süsleneyim.
Hediyeyi. Hediyeyi.
Zeynep Öykü'ye bir hediye almış. Öykü geldiğinden beri
Aç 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 ver ver ver.
ama videoda vermek istedi. Hadi ben de merak ediyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Ama yemek yiyeceksin tamam mı? Söz mü?
Yiyecekler.
Bak sana tokalar da getirdim. Hello Kitty'li.
Keşke yiyecek almasaydın ama.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Arkadaşlar ben de üstümü değiştirmek istiyorum. Zeynep şu an Öykü'yle ilgileniyorken hazır. Şöyle dedim güzel güzel süsleneyim. Etek de giyebilirim çünkü bugün Öykü'nün peşinde ben koşturmayacağım. Oyun alanına ben girmeyeceğim. Zeynep girecek. Aşırı heyecanlıyım. Hop hop.
Bak bunu benim annem yaptı.
Dişimi yaptırdım çünkü.
Biliyorum dişini yaptırdığını, izledim videonu.
Bu ne? Bu kolyeyi nasıl yaptın?
Bunu böyle benim annem kendi elleriyle ördü. Buna baktıkça beni hatırla tamam mı? Tamam mı? <laughs> Sonra böyle tokalardan şey yaptık. Bununla saçlarını yaparız Öykü. Bence biraz kahvaltı yapalım.
Bılık bılık bılık.
Kahvaltıdan sonra Sen deniz kızı sever misin Öykü?
Evet. Hem de her şeyden çok.
En sevdiğin çizgi film karakteri ne?
Elisa.
Elsa. Bilseydim Elsa'lı bir şey getirirdim.
En sevdiğim oyuncaklardan biri bu.
Hadi gel o zaman birlikte kahvaltı hazırlayalım. <laughs>
Ben kendi oyuncağımı da getireceğim.
Hadi getir, koş bakalım, oyuncağını getir.
O da aç kalmasın.
Biz de iyi bir anne olaraktan çocuğumuzu Nesquik'le besleyeceğiz. Şöyle bir Nesquik'imiz var. Bana kalsa noodle yapacaktım ama Öykü noodle yemek istemiyormuş.
Oyuncak getirdim 2 tane.
Ay ne kadar güzeller. Şurada balık mı var, ben mi yanlış görüyorum?
Balık var.
Ben hazırım. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Ya şu şapkayı takayım mı takmayayım mı çok kararsız kaldım ya. Bence takayım bir dakika.
Kıracağım kızın evini. Bebekler için ayrı bir Nesquik yapalım. Bebekler aç kalmasın. Öykü Hanım için de şöyle özel yapalım.
O baykuşlu bardağı süt doldur.
Kız partisi yapıyoruz şimdi. Öykü, kız partisi için heyecanlı mısın? Aa, bebişimiz düştü. Olamaz.
Arkadaşlar.
Ay <laughs> ne kadar güzel olmuşsun. Ne kadar güzel olmuşsun.
Anne
Vallahi sen Öykü'yle
<laughs>
ben çok sevdim bunu.
ilgilenince çok güzel. Sana Zeynep ablam almış. Artık hep buna sarılıp uyu.
Almamış. Almamış.
Ne yapmış?
Kendi yap.
Sen mi yaptın?
Evet, annem yaptı.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ne demek?
Annene de buradan kocaman sevgiler.
<laughs> Ne demek?
Ay bugün var ya çok mutluyum.
<laughs>
Ben de çok senin için bilmiyorum ama aynı şeyi söyleyebiliyor musun?
Ben de mutluyum vallahi. <laughs>
Ben bugün istediğim kadar süsleneceğim, istediğim gibi gezeceğim. Öykücüğüm bir vedalaşsak mı seninle ya? Hep yanındayım ama Zeynep abla ilgilenecek ya. Öpeyim.
Anne utanıyor deniz kızı anne. Anne deniz kızı utanıyor.
Utanıyor mu? Utanıyor mu?
Kapat, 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 kapat.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ay kolyesi çok güzel. Cidden anne mi dikti?
Evet.
Çok güzel.
Kolyesini nasıl yaptı?
Bana dikmişti. Benim çeyizime koymak için ileride kızıma vereyim diye. Ben de artık
Kolyesini nasıl yaptı?
Ya kızına vereceği şeyi Öykü'ye getirmiş arkadaşlar.
<laughs> Umut olmadığı için.
Şu kolyelerini nasıl yaptı?
Evet kolye bile düşünmüş yapmış.
Yapar. Bana kalsa noodle yiyecektik de Öykü Hanım.
Sen noodle'cısın değil mi?
Evet. <laughs> Ben tavuklu bir de spesyal yiyorum.
Tavuklu da çok güzel.
Sebzeli beni havaya uçuranladı.
Arkadaşlar bugünün sonunda ben böyle yine hiç dağılmadan kalacağım ama Zeynep'i çok merak ediyorum. Gün sonunda nasıl olacak?
Şimdiden terlemeye, ter dökmeye başladım. Çok güzel.
Sen bir de kalın giyinmişsin ve bizim ev çok sıcaktır biliyor musun?
<laughs> Ben anne kombini yapmak istedim. Anne gibi giyineyim dedim.
Evet ama çok tatlı olmuş. Ben bugün hiç anne gibi olmadım.
Tam şey kıyafetleri değiştirdik rolleri.
Evet. Bir anne, bir çocuksuz, cool, cool kadın.
<laughs> Benzemiş miyiz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Anneye benzemiş miyim? Gamze de genç çıtır kız olmuş mu?
O olmuşum ya, olmuşum.
Bence olmuş. <laughs> Hadi Öykücüğüm şimdi.
Bebeğimi uyutuyorum.
Aa, ben de benim bebeğimi yemek yedirmem lazım ama. Aa, sen buraya nasıl çıktın?
Yemek yedi.
Size bir şey söyleyeceğim. Bence çok tatlı bir anne oldu Zeynep.
Nasıl çıktığımı göstereyim mi?
Hadi göster nasıl çıktığını. Hadi 2, 3. Hoppala.
Tutmana gerek yok ki.
Bak koltuklarım bembeyaz, Öykü her gün bunlarda böyle böyle koşuyor.
Ay özür dilerim. <laughs> Öykü şimdi gel bakalım.
<laughs> Beğenmedin mi kız? Beğeneceksin. Beğenmemek yok. Dişin mi acıyor?
Daha ağzında var diyor.
Ha, özür dilerim. <laughs> Nyum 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 nyum.
Normalde böyle çocuklu bir anne halka küpeler takmaz. Niye? Çünkü yırtılır yani.
Kulağı yırtılır. <laughs>
İlk defa bayağıdır takmıyorum. Bu arada beni takip edenler biliyor. Bugün takacağım. Öyküden hiç tepki yok. Ben böyle şeyler söylüyorum ya. Hiç demiyor. Anne nereye gidiyorsun? Anne beni niye başkasına bırakıyorsun falan.
Anne gidiyor. Ben de kalacaksın.
Dünden razıymışsın gibi. Gideyim mi?
Öykü benim kızım olmak ister misin? Ağrı kesici var mı? Ağrı kesici verelim sana. Ben eskiden çocuk hemşiresiydim biliyor musun Öykü?
Ben bu arada hemşire olduğunu bugün öğrendim.
Ben çok söylemiyorum ya.
Lisede mi yoksa üniversitesini okudun mu?
Üniversitede yani 2 sene okudum. Lisede de okudum. Bayağı 4-5 sene yaptım. Bayağı hatta daha fazla yaptım. Öykü benim evde 6 tane kedim var. Bana gelmek ister misin? 6 tane böyle bıcır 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 bıcır.
Sanki bir tanesi yeni doğmuş değil mi?
Evet hepsi yeni doğdu.
Bugün gördük.
Hepsi yeni doğdu.
TikTok'ta gördük arkadaşlar.
Şimdi hazırlanalım mı dışarı çıkmak için?
Bebekler.
Hadi bebekleri de hazırlayalım.
Tabii ki de ben giydirmeyeceğim.
<laughs>
Hadi kaç dakikada giydirecek? Annelik testi.
Ha eyvah.
Başlatıyorum. Başladı dakikan.
Eyvah. Öykü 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 Öykü. Hadi gel.
Ya dur anne.
Tamam canım. <laughs> Bak.
Bir şey yapıyorum.
Şimdi bak hızlıca hazırlanalım. Bunlarla saçlarını yapacağım şimdi senin ben.
Bunu bebişe tak bunu.
Hadi gel. Evet bebişi de hazırlayalım.
Şu ikisini şöyle bebişe tak şu ikisini.
Hadi gel takalım.
Arkadaşlar sayacımı açtım. Bir annenin ikna kabiliyeti de önemli. Bakalım ileride anne olursa bebeğini ne kadar hızlı giydirecek. Acil mesela okula götürmen lazım. Ben sabah saat 8'de kalkıyorum. 9'da okulda olması lazım düşün. 2 dakikada giydirmem gerekiyor.
Vallahi ben hiç kendime güvenmiyorum. <laughs> Ben kendim de geç kalıyorum. Hadi gel Öykücüğüm.
Sizce kaç dakikada giydirecek?
Biz bugün nereye gittik söyleyeyim mi?
Nereye gittiniz?
Gösteri.
Ne gösterisine?
Okulda birisi böyle komik şeyler yapıyordu. Aslan Kral gösterisine gittik okulda.
Tiyatro.
Aa, tiyatroya mı gittiniz?
Ama Aslan Kral. Ana tiyatroda da aslan.
Anne o. O anne ben.
Ben anneyim canım.
Ben bugün Gamze ablayım.
Canım annem benim, unuttun mu?
Bugün ben Gamze abla olmak istiyorum.
<laughs> Kolunu giydirelim.
Ben de senin büyük kızın olayım. Sana arada bir yardım edeyim. Arada bir yardıma gelirim. Çok böyle tuvalete gelir falan.
Ay. Hallederiz ya Öykü. İyi, mutlu musun? İyi geçiyor mu vakit?
Ne kadar güzel oldu bu takım sana.
Evet çok yakıştı. Şunu...
Instagram'dan takip edenler biliyordur. Bu takımı alırken story atmıştım. Takip etmeyenler de takip etsin.
Öbür evdeyken bir sürü TikTok'lar çekiyorum.
Oo, nasıl TikTok'lar?
Böyle normal.
Tam 3 dakika oldu. Hala giydiremedi. Bakalım kaç dakikada evden çıkacağız arkadaşlar. Daha ayakkabısı var, çorabı var, saçı var. Saçını söylemedim.
Eyvah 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 eyvah. Saçını örmemiz lazım.
Saçını söylemeyecektim.
Saçınızı nasıl yapalım Öykü Hanım? Hoş geldiniz kuaförümüze.
At kuyruğu.
At kuyruğu. Ben daha farklı bir şey düşünmüştüm.
O zaman
Allah'ım ne kadar zormuş çocuğunun olması. Oyuncak bebek gibi değil hiç. <laughs> Şimdi Öykü'ye bu pandalı tokaları takacağız. Hayır hayır hayır, açma açma. Açma! <laughs>
Böyle yapılmaz.
Nasıl yapılmaz ya? Yaptık işte Öykü.
Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar evet geç hazırlıyor. 5 dakika oldu ama <laughs> güzel yaptı. Ben hiç böyle yapmamıştım saçlarını.
Dur aşkım, dur aşkım, dur aşkım.
Sadece saç spreyi getireceğim. Dur önlerini şöyle yapıştıralım Öykü'nün.
Yanlış yaptım. Benim daha farklı yapıyordu.
Farklılık iyidir. Bugün annem benim canım. Bugün benim kurallarım var.
Gel bakalım.
Gamze'yi unut.
Bir abla olarak sanırım el atabilirim diye düşünüyorum.
<laughs> Bugün Gamze yok.
Ablalar da yardım eder.
Bakacağım.
Gel bir, çok güzel oldun. Çok güzel oldun.
Gel gel.
Bakacağım.
Dur dur, bozma. Gel. Bak çok tatlı oldu, pandalı pandalı.
5,5 dakika daha çoraplarını giydirmedi, ayakkabısını giydirmedi, ceketini giydirmedi. Bakalım bu evden nasıl çıkacağız?
Ay Öykü ne yapacağız? Çabuk Öykü gel, yetişelim yetişelim yetişelim. Koş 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 koş. Gel. Başka toka takalım mı saçına? Of vallahi terledim, ter döktüm ya. Kız Öykü, sen Gamze'yi niye bu kadar uğraştırıyorsun?
Oh canıma değsin. Bu arada gerçekten beni çok yoruyor Zeynep.
Ay çok tatlıymıştı bu tokalarda.
Bugün bence annelik yapıyorsun ya ona.
<laughs>
Biraz da böyle akıllı çocuk olmasıyla ilgili bir şeyler öğret ki bana da böyle günlük hayatımda bir rahatlık olsun.
Ama ben de küçükken çok yaramazdım. Bence <laughs> karmamı ödüyor olabilirim şu an.
Öykü ultra yaramaz ama.
Ben kırmızı bu topuklu ayakkabıyla gideceğim.
Arkadaşlar
Kızım olur mu
Bunu
yeter artık,
hiç?
giyeceğim.
evden çıkabilir miyiz? 11 dakika oldu ya.
Kızım olur mu hiç? Çıkar bakayım onları. Montunu da dışarıda giyeceğiz. Çıkar bakayım onları. Çıkar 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 çıkar.
Zeynep'e eziyet ediyor arkadaşlar bildiğiniz. Topuklu ayakkabıyla çıkacağım diyor.
Öykü sen bana bak ya. Al bunları.
Bence lütfen Zeynep montunu da giydirme artık, çıkalım evden, yoksa çıkamayacağız arkadaşlar. Ve bak çıkınca gerçekten alkışlayacağım şu an.
Kız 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 kız.
Ayakkabılarımı bırakır mısın? Annesi, ayakkabılarımı eve bırakır mısınız?
Bak ablanın ayakkabılarını bırak ha.
Annesi, anneciğim değil mi ben de Zeynep'e?
Şöyle atalım.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Kız gitme.
Kaçıyor kızım.
Dur. Kız Öykü. <laughs> Dur bırakma kendini dur. Ay Öykü öleceğim, dur yapma.
Aa, ayakkabılarım burada.
Ay yok ben evlenmiyorum.
Zeynep ayakkabısını giymeden peşinde koşturuyor.
Telefonumu unutmuşum. <laughs>
Nasılmış canım? Evden çıkmak bile zor değil mi? Anlat anlat ne kadar yorulduğumu.
Ay hayır hayır. Dur. Aşkım yapma dur.
Ben Öykü'yü tembihlemiştim yor diye de biraz abartıyor arkadaşlar.
Hayır. Bak seni gıdıklarım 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 gıdıklarım.
Ya Öykü ya. Öykü yüzünden her katta duracağız, basma.
Dur. Öykü. Elimi tut elimi.
Sonunda asansörden inebildik. En uzun asansör yolculuğumdu. Ceketini giyer misin? Ben ablanım.
Ben de böyle durarım.
Ablan olarak bence kucağına al götür ya. Ya bu nasıl bir çocuk gerçekten ya.
Dur kız. Kız üstün kirlenecek. Yürü bakayım. <laughs> Yürü yürü yürü. Dur bak düşersin düşersin aşkım düşersin.
Ya. Ya.
Nereye? Bir şey söyleyeceğim. İlk defa bu kadar yaramaz görüyorum Öykü'yü siz. Zeynep bence birazdan kaçacak yani. Ben olsam dayanmazdım.
Gitsin gitsin. <laughs>
Parka gideceğim.
Tamam dur.
Orada değil ki park. Nereye? Park orada mı? Burada park.
Yüklerini bana ver. Ben sana birazcık yardım etmek istiyorum çünkü çok yoruluyorsun.
Bunlar olmasa zaten ben Öykü'yü beklesin o.
Annelik görevini üstünden aldı arkadaşlar. Yükleri de ben taşıyayım.
Gamze şu an benim annem. Sen az önce montunu giymedin mi? Hadi gel parka gidiyoruz.
<laughs>
Ama koşmak yok. Dur yoruldum valla. Ben yaşlı bir kadınım. Arkadaşlar Gamze sen hem Öykü'yle uğraşıp hem video çekip hem nasıl yemek falan yapıyorsun?
Bye bye.
Ay.
Dipnot yemek yapmıyorum ama halime bakar mısınız? Ayakkabı bağcıklarım açıldı, bağlayamıyorum. Niye bunların hepsini ben taşıyorum şu an?
Öykü sen beni sallayacaksın.
Hayır.
Evet.
Çok korkunç bir şey yapacağım.
Hayır korkunç bir şey yapma. Dur.
O kadar da korkunç değil.
Öykü bak kedi.
Arkadaşlar ben burada oturacağım.
Hadi sen dinlen.
Ben dinleneyim, telefonumla takılayım.
Ben biraz annelik yapayım.
Bakın ne yapıyorum.
Kız donun açılmış, millet edecek. Ne biçim çocuk bakıyorsun? Tamam hadi bu kadar yeter. Bu kadar yeterli.
Şeye daha bineceğim, bırak bırak. Hızlı salla.
Ay dinleniyorum şu an. Allah'tan Öykü uslu duruyor da. Aa kız! Kız 5 dakika gözümü ayıramıyorum senden. Hadi bin sen, buradayım ben.
Tamam ben şuna ay şuna bineceğim.
Bak benim boyum yetişiyor buraya.
Ona binmeyeceğim, şuna bineceğim.
Benim boyum buraya yetişiyor.
Ben şuna bineceğim, şuna.
Hadi gel.
Ama şu havuza bak, ben geleceğim.
Tamam hadi.
Geliyorum, bekle.
Bekliyorum bekliyorum. Bak bak beni kandıracağını sanıyor. Kız! Sen annenin karnındayken ben milleti kandırıyordum. <laughs>
<laughs>
Hadi gel.
Hayır.
Artık. Çok susadım. Çok susadım.
Ben küçükken bunlardan toplayıp yiyordum. Yeniyor mu yorumlara yazın böyle turuncu turuncu. Küçükken yiyordum. Şimdi yiyeyim mi? Okulun bahçesinde oluyordu. İlkokul arkadaşlarım, hatırlıyor musunuz?
Anne gel.
Geldim kızım. Tamam o zaman oyuncak almaya gitmeyelim.
Hayır.
O zaman gidelim hadi gel. Hadi oyuncak almaya gidiyoruz. Aa, saçlarım. Kız saçımı kaç saat yaptın? Kendi saçlarını bozdu yetmedi, benimkini de bozdu.
Çok güzel bir şey var burada. Ne yapıyorsun aşkım? Ne bu güzellik? Gözlerim sinsi sinsi bakıyorsun, korkuyorum.
Öykü gözlüğümü saklamış arkadaşlar. Şimdi onu bulacağız. Nereye sakladın Öykü?
Sen söylemeyeceğim.
Sıcak soğuk de o zaman.
Tamam.
Yaklaştığımda sıcak, uzaklaştığımda soğuk de.
Biraz sıcak, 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 sıcak getir.
Buldum, buldum.
Ver, ver, ver. Yine saklayacağım.
Hayır.
Ya sıcak soğuk.
Ah.
<laughs>
<laughs> Nasılmış? <laughs> Nasıl bir duyguymuş? Al bakayım. Hadi al.
Fotoğraf çekiliyoruz.
Uzak bir yere saklayacağım.
Bir dakika, ne yapıyoruz?
<laughs> Beni zorla.
Ne yapıyoruz?
Yine sakladım.
Ne yapıyorsun? Ben de oturayım. Saklambaç mı?
Yine sakladım.
Niye böyle bir şey yaptırıyorsun?
Buldum, buldum.
Kendini eziyet ettirme. Bu arada Instagram'a bir fotoğraflar
Ellerimi,
<laughs> O sırada benim tipe
çekiliyorsunuz.
ellerimi tutun.
İyi ki varsın aşkım.
bakın ama.
Elimi tutun.
İyi ki geldin.
Ter içindeyim.
Senin sayende.
İki.
Bu çocuğuma ne yaptın? İçine bir şey girmiş gibi değişmiş bu çocuk arkadaşlar.
Bana çiçek mi buldun?
Çek.
Ay teşekkür ederim.
Kokla.
Ay çok güzel kokuyor.
Bana hiç böyle şeyler yapmıyorsun.
Öykü Zeynep'i seviyor. Sevmiyor.
<laughs>
Seviyor. Saçlara bakın ama nasıl dağılmış. <laughs>
Öykü Zeynep'i seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor,
Bence seviyor çıkacak. Sence? Sevmiyor. Seviyor.
Seviyor. İki tane attın.
Seviyor.
seviyor.
Sonda iki tane attın.
Tamam.
Arkadaşlar saçlarını toplamaya çalışıyor.
Hayır, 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 hayır.
İzleyin, tamam mı?
İnsan içine çıkacağız Öykü.
Sessiz sessiz izleyin.
<laughs> Ben de senin saçını yoluyorum şimdi bak. Nasılmış?
<laughs> Evet, ben deli bir insanım.
<laughs> Yerim senin deliliğini. Ben de deli, iki deli yan yana.
Kafayı yiyeceğim. Sen ne yapıyorsun?
Öykü bütün enerjisini atıyor. At kızım, bütün enerjini at.
Yemin ediyorum Öykü'yü ilk defa bu kadar biriyle samimi görüyorum. Özgür'ü çok seviyordu. En sevdiğin kişi kim diyordu mesela, en sevdiğin abla? Özgür diyordu ama Zeynep'le samimiyetine bakar mısınız?
Özgür beni gebertecek. <laughs>
Ama baksana ayakları kafanda Zeynep.
Şöyle.
AVM'ye geldik. Ben gayet güzelim. Hiçbir şeyim dağılmadı. Saçlara bakın, dağıtmış. Birazcık toparladı tabii.
Oyuncakçı.
Evet. Öykü'nün mekanına geldik.
<laughs>
Eyvah eyvah. <laughs> Kız daha YouTube param yok.
Arkadaşlar ay çok mutluyum. Kombin kontrol.
Ya bak.
Gel kombinlerimize bakalım.
Ben anne kombini düğmesi kopuk. Öykü.
Düğmesini koparttı Öykü.
Ya.
Bu arada Öykü'yü çok güzel giydirdin.
Ya çok güzel bir şey buldum.
Yine oyuncakçıdayız, yine oyuncakçıdayız.
Ama bak daha güzelleri vardır.
Her gün oyuncakçıdayız yani. Öykü çok farklı bir oyuncak. Daha önce hiç senin yoktu bak.
Ben bunu biliyorum.
Aşko bugün yani ne isterse aldırabilir sonuçta. Ben almıyorum.
Öykü bak ben sana ne göstereceğim.
Keşke şunu alsa.
Bu ne lan? Ne oyuncaklı? Oha! Öykü ben sana bunu evde yaparım.
Ne kadar?
5000 lira verilmez buna.
Ne kadar? 5000 TL.
5000 TL bu çok fazla.
Ne 5000 TL'lik oyuncaklar aldı Öykü.
Bunu elimde tutalım bunu.
İlk bunu alıyoruz. Bunu alalım mı?
Bunu elimde tut.
Bence bunu alalım.
Bunu sevmezsem başka bir şey alacağım.
Öykü böyle direkt al çık yok bizde.
Ben tutuyorum Öykü Hanım.
Aa çok güzel bu arada. Öykü pembe bowling, Hello Kitty'li.
Bak. Hello Kitty'li bowling var.
Öykü baksanıza çok güzel.
Bu uygundur ya. Benim şey ama.
Bu uygundur yalnız.
Çok pinti gözüküyorum.
<laughs> Bu uygundur.
Ama arkadaşlar gidiyorum <laughs> alıyorum ben.
Ama kendini alıyorsun alıyorsun.
Daha şey bunlar.
Öykü'ye gelince kendine bir sürü Hello Kitty'ler, Kuromi'ler, neler neler.
Canım ne alaka, iftira. İftiralar.
Oyuncak buldum bile ama bunu bırakmak istemiyorum.
Kız oyuncağı buymuş arkadaşlar.
Güzel ama farklı, hiç olmayan bir oyuncak.
Çok çirkin ya.
Bu çok çirkin, bunu almayalım.
Ama çok tatlı ya.
<laughs> Tatlı dediğin şeye bak.
Biraz pahalı bir scooter aldı. Üzülme. Hadi git öde.
Ay gel.
Hadi git öde.
Kız seni caminin önüne bırakacağım.
<laughs>
<laughs>
O scooter ne kadar? 2000 küsür. Aşkım özür dilerim. İleride çocuğun olursa söz bak, söz ben de bir şeyler alacağım ona. İlk scooter'ı benden. Zeynep'in çocuğuna ilk scooter'ı benden arkadaşlar.
Bay bay, ben gidiyorum.
Hadi öde. Arkadaşlar Öykü scooter'ına bindi gitti, kıza scooter aldırdı şaka gibi. Ve kız oruç, saate bakın, oruç açacak saat geldi. Aşkım orucunu açacaksın. Saat şu an 7, 20 dakika falan var orucunu açmasına. Aşkım bak sana bir avantaj, daha doğrusu burada da paran gidecekti oyun alanında. Ben daha önceden bir buranın oyun alanının şeyine para yüklemiştim.
Kart! Kart! Onu oynayacağım.
Dur.
Öykü bir dakika kızım, dur, dur kızım.
Futbolcu Futbolcu.
Nerede bulabilirsem, bulamazsam sen yükleyeceksin.
Futbolcu.
Dur kızım,
Futbolcu
Burada
dur kızım.
oynayacağım.
para vardı diye hatırlıyorum ama yoksa bilemem.
Bakalım yoksa...
Futbol.
Yoruldun mu?
Başlarda çok yoruldum ama daha sonradan alıştım.
Ben peşinizden koşarken sizi izlerken bile yoruldum.
Hayır, güzelce isteyeceğiz. Aşkım güzelce iste. Kartı verir misin anneciğim?
Bendeyken böyle yapmıyor.
İyi, ben giderim başkalarının çocuklarıyla oynuyorum o zaman. Güzelce iste aşkım, gel sarılalım bir. Öykü bu kart senin zaten, dur.
Bugün ultra yaramaz, ultra.
Bak kolumu ısırıyor. Şuna bakın.
Bu arada çok güzel bir scooter aldı. Bakın sarı sarı.
Aa, kolumu ısırıyor.
Niye sarı seçti bilmiyorum.
Kolumu ısırıyor. Ne oldu?
Ya ver.
Tamam vereceğim ama güzelce iste.
Anneciğim beni oyun alanına sokar mısın de.
Kız bütün derdim bu oyuncak mıydı? Bilseydim en başta buna getirirdim.
Anne yok. Anne Zeynep beni bırak. Anne yok. Ben bugün ablan olarak geleceğim. Tamam zıplarım. Eğlenmeye girmem mi arkadaşlar? Yani Zeynep bakıyor sonuçta. Ben sadece eğleneceğim. Orada neler çekiyor bakar mısınız? Eşyalarını bırakmaya çalışıyor. Burası eğlenceli. Annelik için burası biraz eğlenceli.
Zıplanıyor mu? Hadi Öykü gel.
Bir şey söyleyeceğim. <gasps> Bayıldı.
Sırtımın içine gireceğim.
Kız bayıldı bayıldı. Kızı bayılttın. Senin yüzünden kızın haline bak.
Aşkım biz oraya nasıl girelim?
Siz de girin.
Zeynep burada girersen tamam. Annesin. Çok iyi bir annesin.
Öykü yardım et ama bana. Öykü hiç bana yardım etmiyor. Kız düşme. Oy. Ay.
Onu arkadaş bulursan bu arada buradan çıkabiliyorsun. <laughs> Genelde öyle.
Gel. Bak şu kız ne kadar tatlı. Gel.
Ya hayır.
Hadi gel bak.
Arkadaşlar.
O kız da Elsa seviyormuş.
Ben ne yapıyorum? Oyun alanında arkadaş buluyorum. Sonra onu bırakıyorum. Kendim yemeğe gidiyorum.
Ay ne kadar güzel.
Arkadaşlar biz iftarımızı yaptık. Oruçlarımızı açtık. Tabii o anları çekmek istemiyorum. Çünkü bu videoyu izlerken oruç olanlar vardır belki. Kahvelerimizi söyledik. Bir tatlı yiyeceğiz. Biraz da sohbet edeceğiz.
Evet.
Dedikodu yapacağız.
Evet, dinleneceğiz biraz artık arkadaşlar.
Çok yoruldun.
Öyküyü de saldık.
Çok yoruldun.
Öykü gitsin enerjisini atsın. Biz de burada kız partisi yapacağız.
Arkadaş bulduk onu arkadaşlar.
<laughs>
Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Ben de yoruldum. Peşinizde koşarken bile yoruldum. Çünkü Öykü seni çok sevdiği için seni çok yordu.
Arkadaşlar sizce Öykü beni sevdi mi yoksa ne yaptı? Yorumlara yazmayı unutmayın sakın. Çok merak ediyorum. Hepsini okuyacağım ben.
Bu arada bu videoya 100.000 like gelirse Zeynep'i evlendiriyoruz. Çekeceğiz.
<laughs> Gamze benim bütün korkularımı aşacak herhalde.
Evet.
<laughs>
Yani bana dedi ki ben erkeklerden artık böyle tiksindim falan. İstemiyorum. Çocuk da istemiyorum. Eğer evlendiriyoruz videosunda birisini bulursak, çocuğu da olursa olabilir bu arada, niye olmasın?
Ay kız bir de gerçekten hayatımın aşkını buluyormuşuz.
Arkadaşlar çekelim mi böyle bir video? Ama like atmanız gerekiyor istiyorsanız.
Beğenin arkadaşlar.
Videoya 100.000 like bekliyoruz. Videonun sonuna geldik. Çünkü Zeynep gerçekten çok yoruldu. Büyük ihtimal buradan sonra kaçar yani artık.
Evet, çok güzel bir gündü.
Otururuz, gezeriz falan ama annelik olarak yoruldun. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.